Sektörel Haber Merkezi'nde Ermiş Aktar'dayız değerli seyircilerimiz. Artık biliyorsunuz. Bakın masanın üzerinde rengarenk tozlar var, otlar var. Burada cam kasemiz içinde bir karışım var. Çikolataya benziyor.
Macunu mübarektir.
Kokusu çok çok güzel ama bu bir macun. Ve bütün bu karışımlar acaba neye yarıyor? Şu grubu ayrı konuşacağız, bu grubu ayrı konuşacağız. Özellikle beyleri ilgilendiren bir konuyu burada konuşacağız ama eşler birlikte izlerlerse bu söyleşimizi çok yararlanacaklar diye düşünüyoruz. Kucağınıza minicik evladınızı alıp onu koklayarak sarıp sarmalamayı, ninniler söylemeyi istiyor musunuz? Mücadele ediyorsunuz, sağlık kontrolünden geçiyorsunuz, uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama bir türlü çocuk sahibi olamıyorsunuz. İşte yine onun şifası doğada var, otlarda var. Öyle değil mi Sayın Ermiş?
Evet efendim.
Burada 5, 10, 15, 20 çeşit toz görüyorum. Ve bunların karışımı da şöyle bir macun oluyor. Bu macun özellikle erkekler için çok çok yararlı. Ne yararı var sizden hemen öğrenelim. Ben de biraz tadına bakayım. İlginç bir karışım.
Efendim çocuk meselesinde biliyorsunuz erkeklerde ayrı, hanımlarda ayrı sebepler oluyor. Mutlaka doktora gitmek lazım.
Çok da lezzetli. Evet.
Çocuğunuz olmuyorsa neden olmuyor? Bazıları yalnızca kadınlardan olmuyor, hanımdan olmuyor diyor. Erkek özellikle Anadolu'da ya da Anadolu kültürünü burada devam ettirenlerde tam tespit yapmadan adeta suçlarcasına eşini sıkıntıya sokuyor.
Hatta boşanmalara kadar varabiliyor değil mi işin sonu?
Evet. Doktora gideceğiz. Çok sağlıklı görünebilirsiniz.
Evet.
Ama hiç bilemezsiniz ki çocuk olması için yeterli olan 20 milyondan 250 milyona kadar olması gereken sayı sizde olmayabilir.
Evet.
Sperm sayısı. Hatta bazılarında azosperm dediğimiz sıfır oluyor. Çocuk olabilmesi için 20 milyonun altında olmayacak bir, ikincisi canlılık oranı %50'nin altına düşmeyecek.
Sağlıklı sperm gerekiyor tabii.
Evet. Şayet bundan mahrum iseniz doktor tespitiyle çok da kolay tespit edilebiliyor bu. Sperm tahlili yapılıyor. Tahlil yaptırdınız, 20 milyonun altında var. O zaman ne yapacağız? Sebeplere sarılacağız. Bir doktor arkadaşımın ifadesine göre bugünkü ilaçlarda sperm arttırma özelliği yok demişti. İstanbul Tüp Bebek Merkezi sahibinin söylediği söz bu.
Çünkü onun ehli bu iş.
Evet, evet biliyorum.
Ama biz bitkilerden bunu aştık çok şükür.
Öyle mi? İşte bu karışım, bu macun.
Evet.
Çok da lezzetli, şekerli. Neler var içinde? Sayar mısınız lütfen?
Efendim, önce şu müjdeyi vereyim.
İlginç bir karışım. Evet.
Yaklaşık 300'ü aşkın torunumuz var.
Evet. Ah, <laughs> maşallah.
Evet.
<laughs> Bu elimde tuttuğum sihirli karışım sayesinde.
300'ü aşkın o macun karışımı sayesinde. Evet.
Evet.
Bu macun içerisinde neler var? Başta çakşır kökü var. Kokusu hoş değildir. Yalnız kaynatıp içmek zordur ama size öyle bir hale getiriyoruz ki severek kullanıyorsunuz.
Evet.
Çakşır kökü, kırmızı ginseng, havuç tohumu, siyah turp tohumu, tere tohumu, soğan tohumu, tarçın, karanfil, kebabe veya kebabiye, zencefil, kişniş, kereviz tohumu, günlük sakızı, sahlep, ısırgan tohumu, hardal, kimyon tohumu, akırı karha, arı poleni, arı sütü ve bal.
Evet.
Evet, gerçekten bal gibi bir karışım oluyor. 20 küsür çeşit karışım. Tabii gramajları farklı farklı bunların.
Mutlaka. Evet.
Bunları bir araya getiriyoruz. Macun halinde. Yalnız
Ve bu sihirli karışım ortaya çıkıyor.
evet, arı sütü olduğu için metal kaşık kullanmamaya gayret edeceğiz.
Yalnız dediniz, evet. Aa, o nedenle tahta kaşık var, evet.
Evet, arı sütünün etkisini yok etme özelliği var.
Ve metal bir kapta saklanmayacak mutlaka.
Evet.
Tahta kaşıkla yenecek, bunu öğreniyoruz. Neden arı sütü metal kaşıkla yenmez Sayın Ermiş?
Işık ve metal arı sütünün özelliğini gideriyor. O bakımdan her ne kadar bal koruyucu olsa da evet, dikkat.
O bakımdan, evet. Tabii eskiler çok iyi bilmiş. Hep tahta kaşık kullanmışlar mutfakta. Evet, her ne kadar dediniz bal?
Evet. Koruyucu vasfı varsa da onu içine aldığı için bir miktar koruma özelliği var ama biz az da olsa etkisinin kaybolmasına razı değiliz. Çünkü çok önemli bir işte kullanılıyor. Hem erkeklik gücünü artırmada kullanılıyor, hem vücutta muazzam bir besleyici gıda, destekleyici bir gıda olarak vücuda giriyor.
Evet.
Evet, ve birçok aileleri dediğim gibi en az 300'ün üzerinde aileyi çocuk sahibi yapmanın gururunu yaşıyoruz elhamdülillah.
Evet. Bu karışımla. Peki şurada bir karışım daha görüyorum. Onun da bu grupla ilgisi var mı yoksa şu gruba mı dahil edeceğiz?
Tabii böğürtlen kökü.
Böğürtlen kökü, evet.
Böğürtlen kökü hem hanımlarda kanal açılmasında faydalı, hanımlara da tavsiye ediyoruz. Hem erkeklerde sperm oluşmasına faydalı. Bu macunla beraber tavsiye ediyoruz.
Nasıl kullanılacak peki bu macun?
Akşam yatmadan önce bir tatlı kaşığı alınıyor. Sabahleyin aç karnına yine bir tatlı kaşığı alınıyor. Böğürtlen kökünü de 400 gram böğürtlen kökünü 6 litre suda 30-40 dakika kadar kaynatıyoruz. Soğuyunca süzüyoruz, buzdolabında saklıyoruz ve akşam sabah aç karnına birer çay bardağı içiyoruz.
İçiyoruz.
Karı koca ikisine de tavsiye ediyoruz.
Evet. Böylelikle çocuk sahibi olmak için aslında fazla zahmete gerek yok. Sizin bu sihirli karışımınız çok yararlı.
Evet.
Bu arada burada bir başka grup görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayrı yeşil toz var, yaprak var ve sonra şöyle bir karışım karşımıza çıkıyor. Bu karışımı hangi amaçla kullanıyorsunuz?
Efendim isterseniz ona geçmeden bir şey daha hatırlatmak istiyorum.
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
Sperm sayısı 20 milyonun üzerinde 50 milyon, 100 milyon, 200 milyon olanlara rastlıyoruz. Ama canlılık oranı az.
Aa, evet.
O zaman ne yapacağız? Bu macunun da faydası var ama bir başka macun daha da faydalı bunun için. O da şu. Hurma çekirdeği. Bildiğimiz, yediğimiz hurmanın çekirdeği öğütülecek, un haline getirilecek. Nar ekşisi karıştırılacak ve kestane balıyla macun yapılacak. O da spermdeki canlılık oranını artırıyor. O da oldukça faydalı ve hanımlarda rahim yağlanmasına faydalı, çocuk tutunmasını kolaylaştırıyor.
Faydalı, evet. <laughs> Bakın neler öğreniyoruz yine sizden ve tekrar sorumu yönelteyim.
Evet.
Bu karışım ne işe yarıyordu? Yine çocuk olması açısından yararlı bir karışım sizden öğreniyoruz.
Şimdi her şeyin başı sağlık derler, biliyor musunuz? Kanunun bir sözü vardır ya, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Saat gibi.
Evet. Sağlıklı olacağız ki, sağlıksız insanların çocuğu da sağlıksız olur. Ve bazıları da inanın doktora gitmişler, ne hanımda ne erkekte hiçbir sıkıntı yok. Ama diyorlar çocuğumuz olmuyor. Bunlardan bir tanesi, hatırlıyorum Pendik'te karı koca ikisi de öğretmen. 7 senedir çocuğumuz olmuyor diyorlar. Hiçbir sebep de yok, sıkıntı yok, doktora gidiyoruz diyorlar. Hocam daha ne kadar bekleyeceğiz diyorlar. Geldiler. O kişilere ben bu macunu, böğürtlen kökünü ve şimdi bahsedeceğimiz çayı verdim. Bu çayın yanında bir de dua var. Kur'an ayetleri, duadan maksadımız odur. Kur'an ayetleri, o da şifadır. Hatta bir ayet-i kerimede biz Kur'an'ı müminler için şifa ve rahmet olarak da indirdik buyuruluyor.
Dolayısıyla doktorun ilacı, aktarın bitkisi ve Kur'an'daki şifalı ayetler.
Evet.
Bunlar olduğu zaman mükemmeldir. Artık bunun önünde herhangi bir engel duramaz.
Duramaz. Ve buraya geliyoruz.
Bu çayın içerisinde kişniş, ökse otu, anason, kantaron ve meyan kökü var.
Evet.
Sinirleri yatıştırıyor, mideyi rahatlatıyor.
Anason bebeklere de veririz zaten, değil mi? Çok ağladıkları, uyumadıkları zaman. Evet.
Evet, bu sinirleri yatıştırıyor. Hatta tansiyonu da düzenleme özelliği var. Ökse otu, kişniş var içerisinde. Mideyi de rahatlatıyor meyan kökü sayesinde. Kantaron mesela bir bağırsak ve mide gazını alır.
Evet.
Böyle güzel bir karışım bizi sakinleştiriyor.
Nasıl kullanacağız bunu, bu karışımı?
Günde 2, 3, 4 defada kullanabiliriz. Bu karışım bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı koyarız.
Yine hemen hemen şöyle bir tutam gibi.
Bir dakika kaynatacağız. Evet. Evet, bir dakika kaynatacağız.
Evet.
10 dakika sonra süzüp içeceğiz. Yemeklerden sonra içersek midenin gazını da alır, rahatlatır, hazmı kolaylaştırır. Baş ağrısına iyi gelir. O iç daralması, hani insanın kendine sığmaz hale gelir ya.
Evet.
Onları yok eder. Bunun yanında isterseniz ayetleri de söyleyeyim ben. Hangi ayetler okunacak?
Evet.
Yani o da önemli. Yani birbirini tamamlıyor ya. Hepimizin bildiği Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas, Fatiha Suresi. Hatta bir de Kul Uhiye diye başlar Kur'an-ı Kerim'de 571. sayfada Cin Suresi.
Evet.
Bunlar okunduğu zaman işte o iç sıkıntısı gider, sağlığımıza kavuşuruz.
İç huzuru da sağlanmış oluyor. Evet. Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. Yine çok bilgilendik. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyenler için çok önemli bir malzemenin varlığından haberdar olduk. Size kolay gelsin diyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, yine bir virgülle biz bugün Sayın Hüseyin Ermiş'e veda ediyoruz. Yeniden burada buluşacağız. Başka yeşillikler, başka otlar, başka sağlığımıza yararlı ürünlerle. Şimdilik hoşça kalın.